Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere kripto para kazanabileceğiniz bir sosyal medya platformu tanıtacağım. Güzel bir site. Bu sitede XTM kazanacaksınız. Borsaya yeni girdi. İleride daha da değerlenebilir. Sitenin kazançları ilk zamana göre biraz düştü ama hala iyi kazandırıyor. Bakın arkadaşlar, daha yeni borsaya girdi. Şu an 0.76 TL yani 76 kuruş civarında. Bu değer ileride artabilir. Şimdiden kazanmanızda fayda var. Sitenin linkini aşağıya bırakacağım. Oradan siteye ulaşıp kayıt olabilirsiniz. Linki açtığınızda ilk başta karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Buradan kullanıcı adınızı giriyorsunuz. E-mail adresinizi giriyorsunuz. Buradan Türkiye'yi seçip telefon numaranızı giriyorsunuz ve kayıt işleminizi başlatıyorsunuz. Benim hesabım var. Ben giriş yapayım. Bakın arkadaşlar, siteye kayıt olduğunuzda karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bakın, davet linkiyle gelirseniz de kazanç sağlıyorsunuz. 15 XTM kazanacaksınız. Yani fiyat olarak baktığımızda 11,5 TL kadar bir kazanç sağlayacaksınız siteye kayıt olduğunuzda direkt. Sitede çok kolay bir şekilde XTM kazanabiliyorsunuz. Bakın burada görevler var. Bunlarla kazanç sağlayacaksınız. Açıyorum. Bakın burada günlük görevler var. Gördüğünüz gibi. Günlük giriş yaptığınızda 0.25 XTM alabiliyorsunuz. Ben almışım bunu. Burada klanlar var bakın. Burada konu açtığınızda 1.125 XTM alabiliyorsunuz. Kendi hesabınızda bir tane gönderi paylaştığınızda 1.125 XTM alabiliyorsunuz. 5 tane gönderi beğendiğinizde yine 0.25 XTM alabiliyorsunuz. Bunlar günlük görevler. Bunlar her gün yapabilirsiniz. Çok kolay zaten. Birkaç dakika içerisinde hepsini hızlıca yapabilirsiniz. Haftalık görevleriniz var bakın burada da. 50 tane takipçi edinirseniz 4.25 XTM kazanıyorsunuz. 7 gün üst üste giriş yaparsanız 10 XTM kazanıyorsunuz. Yani haftalık bu şekilde de kazanç sağlıyorsunuz. Tek seferlik kazançlar var bakın burada. Bunları da yapabilirsiniz. Yani bu şekilde görevler. Bakın burada özel olarak ayrı bir bölüm var. Buradan davet linkinizi alabilirsiniz. Başkalarını davet ederseniz ikiniz de 15 XTM kazanıyorsunuz bahsettiğim gibi. Yani karşılıklı bir kazanç var davet ettiğiniz kişiyle. Bu şekilde çok kolay bir şekilde XTM toplayabiliyorsunuz. Yani güzel kazançları var. Kesinlikle kullanın siteyi. Yani gördüğünüz gibi sosyal medya platformu olduğu için çok anlatacak üstüne bir şey yok. Gördüğünüz gibi takip edebiliyorsunuz insanları. Buradan gönderi oluşturabiliyorsunuz istediğiniz şekilde. Zaten herhangi bir sosyal medya platformu kullanıyorsanız bunları bilirsiniz. Bakın ayrıca sitede şu kazanç yolu da var. Airdrop'lar var sitede gördüğünüz gibi şu bölümde. Bunlara da katılabilirsiniz. Şu an açıkta yok tabii ki. Cüzdanıma geliyorum bakın burada. Bakın şu an benim 105.75 XTM'im var. Bakın buraya basıyorum. Bakın burada 500 XTM olduğunda Alabiliyorum kazancımı ve çekebiliyorum. Yani sitede 500 XTM toplamanız gerekiyor görevlerden. Gördüğünüz gibi bu bölümden. Ama davet bunun içerisine girmiyor. Görevlerle toplamanız gerekiyor. Yani günlük olarak görevlerinizi düzgünce yaptığınızda bir süre sonra çekebilirsiniz. Herkese bol kazançlar.